Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Sual, soru. Ehadis-i şerifede, hadis-i şeriflerde denilmiştir ki, bazı ehli cennete, bazı cennetliklere dünya kadar bir yer veriliyor. Yüz binler kasır, saray, yüz binler huri, cennet kızı ihsan ediliyor, veriliyor, bağışlanıyor. Bir tek adama bu kadar şeylerin ne lüzumu var, ne ihtiyacı var, nasıl olabilir ve ne demektir, anlamı nedir? El cevap, cevap bu. Eğer insan yalnız camit bir vücut, cansız bir varlık, bir beden olsaydı veyahut yalnız mideden ibaret, sadece mideden meydana gelen nebati, bitki gibi bir mahluk, yaratık, varlık olsaydı veyahut yalnız mukayyet, yalnız kayıtlı, bağlı, sınırlı, ağır ve muvakkat, geçici ve basit bir zat-ı cismaniye, sadece bedeni olan bir varlık ve bir cismi hayvaniden, bir hayvan cinsinden ibaret olsaydı, meydana gelmiş olsaydı, öyle çok kasırlara, saraylara, çok hurilere, cennet kızlarına layık, uygun ve malik, sahip olmazdı. Fakat insan öyle cami, çok özellikleri kendinde toplayan bir mucize-i kudrettir. Yüce Allah'ın sonsuz kudretinin, gücünün bir mucizesidir ki, hatta şu dünyayı fanide, şu fani gelip geçici dünyada, şu kısa bir ömürde, şu inkişaf etmemiş, gelişmemiş bazı letaifinin, ruhunun manevi ince duygularının ihtiyacı cihetiyle, yönüyle, bütün dünyanın saltanatı, idareciliği, yönetimi, serveti, zenginliği ve lezaizi, lezzetleri, tatları verilse belki hırsı tok olmayacaktır, doymayacaktır. Halbuki ebedi bir dar-ı saadette, sonsuz bir mutluluk yurdunda, cennette, nihayetsiz istidada malik, sonsuz kabiliyet ve yeteneklere sahip, nihayetsiz sonsuz ihtiyaçlar lisanıyla, diliyle, nihayetsiz arzular, istekler eliyle, nihayetsiz bir rahmetin kapısını çalan bir insan, elbette ehadiste, hadislerde beyan olunan, açıklanan, bildirilen ihsanat-ı ilahiyeye, Allah'ın ihsanlarına, lütuflarına, bağışlarına mazhariyeti, sahip olması, kavuşması makuldür, akla uygundur ve haktır, doğrudur ve hakikattir, gerçektir.
Ve şu hakikat-ı ulviyeye, şu yüce hakikate, yüce gerçeğe bir temsil, bir benzetme, örnek dürbünüyle rasat edeceğiz. Yakından bakacağız. Şöyle ki, bu dere bahçesi gibi, haşiye, dipnot, 8 sene bu fakire tam bir sadakatle hizmet eden Süleyman'ın bahçesidir. Bu söz birkaç saat içinde orada yazıldı. Bu dere bahçesi gibi şu Barla bağ ve bahçelerinin her birinin ayrı ayrı maliki, sahibi bulunduğu halde, Barla'da gıdası itibariyle, beslenmesi yönüyle ancak bir avuç yeme malik olan, sahip olan her bir kuş, her bir serçe, her bir arı, bütün Barla'nın bağ ve bostanları benim nüzhetgahım, gezip dinlenme yerlerim ve seyrangahımdır. Gezip eğlenme, dolaşma yerlerimdir diyebilir. Barla'yı zapt edip, Barla'yı idaresi altına alıp, elde edip daire-i mülküne, mülkünün sahasına, alanına dahil eder. İçine alır, katar. Başkalarının iştiraki, ortaklığı onun bu hükmünü bozmaz. Hem insan olan bir insan diyebilir ki, benim Halık'ım, benim yaratıcım bu dünyayı bana hane, bana ev yapmış. Güneş benim bir lambamdır. Yıldızlar benim elektriklerimdir. Yeryüzü çiçekli miçekli halılarla serilmiş benim bir beşiğimdir der, Allah'a şükreder. Sair mahlukatın iştiraki, diğer varlıkların ortaklığı onun bu hükmünü nakzetmez, bozmaz. Bilakis tam tersine mahlukat, yaratılmışlar, varlıklar onun hanesini tezyin eder, onun evini süsler. Hanenin müzeyyenatı hükmünde kalırlar. Evin süslemeleri gibi olurlar. Acaba bu daracık dünyada insan, insaniyet itibarıyla, insan olması yönüyle, hatta bir kuş dahi, bir kuş bile böyle bir daire-i azimede, böyle büyük bir alanda bir nevi tasarruf dava etse, bir çeşit sahiplik, idarecilik iddiasında bulunsa, cesim büyük bir nimete mazhar olsa, ulaşsa, sahip olsa, geniş ve ebedi, sonsuz bir daire-i saadette, mutluluk yerinde, yurdunda, cennette, ona 500 senelik bir mesafede bir mülk ihsan etmek, bağışlamak nasıl istibad edilebilir? Akıldan uzak görülebilir.
Hem nasıl ki şu kesafetli, şu katı, yoğun, bulanık, karanlıklı, dar dünyada güneşin pek çok aynalarda bir anda, aynı anda, aynen, aynıyla bulunması gibi, öyle de nurani bir zat, nurdan bir varlık bir anda çok yerlerde aynen, aynı ile bulunması 16. sözde ispat edildiği gibi mesela Hazreti Cebrail aleyhisselam 1000 yıldızda bir anda, aynı anda hem arşta en yüksek gök tabakasında, hem huzuru nebevide peygamberin huzurunda, hem huzuru ilahide Allah'ın huzurunda bir vakitte aynı anda bulunması, hem Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın haşirde öldükten sonra dirilme meydanında bir anda aynı anda ekser etkiyayı ümmetiyle ümmetinin takvalılarının Allah'a karşı saygılı olanlarının çoğuyla görüşmesi ve dünyada hadsiz makamlarda sayısız yerlerde bir anda tezahür etmesi, görünmesi ve evliyanın bir nevi garibi olan ebdalların, velilerin her dönemde bulunan çok az sayıdaki bir türünün bir vakitte aynı anda çok yerlerde görünmesi ve avamın, sıradan insanların rüyada bazen bir dakikada bir sene kadar işler görmesi, işler yapması ve müşahede etmesi, seyretmesi ve herkesin kalp, ruh, hayal cihetiyle, yönüyle bir anda pek çok yerlerde temas edip, dokunup, alakadarane ilgili bir şekilde bulunması malum ve meşhud, bilinen ve görünen bir şey olduğundan, elbette nurani, nurlu, nurdan, kayıtsız, sınırsız, bağsız, geniş ve ebedi, sonsuz olan cennette, cisimleri ruh kuvvetinde ve hıffetinde, hafifliğinde ve hayal süratinde, hızında olan ehli cennet, cennetlikler bir vakitte aynı anda 100.000 yerlerde bulunup 100.000 hurilerle sohbet ederek 100.000 tarzda, 100.000 şekilde zevk almak o ebedi sonsuz cennete, o nihayetsiz sonsuz rahmete layıktır, uygundur ve muhbir-i sadıkın, doğru haber vericinin aleyhissalatu vesselam haber verdiği gibi hak ve hakikattir. Doğru ve gerçektir. Bununla beraber bu küçücük aklımızın terazisiyle o muazzam hakikatler, o büyük gerçekler tartılmaz. İdraki maali, yüceliklerin idraki anlaşılması bu küçük akla gerekmez. Zira çünkü bu terazi o kadar sıkleti, ağırlığı, yükü çekmez.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhansın ya Rab. Senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara 32. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Ey Rabbimiz, unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Bakara 286. Allahümme salli ala habibikellezî fetaha ebvâbel cenneti bihabibiyetihi ve bisalatihi ve eyyedethu ümmetuhu ala fethiha bisalavatihim aleyh aleyhissalatu vesselam. Allahümme edkhilnel cennete ma'al ebrari bi şefaati habibikel muhtar. Amin. Allah'ım, senin sevgine mazhariyeti ve dualarıyla cennetin kapılarını açan ve o kapıları ona salavatlarıyla açmaları için ümmetini teşvik ettiğin sevgiline salat ve selam eyle. Allah'ım, o seçkin sevgilinin şefaatiyle bizleri iyi kullarınla beraber cennete koy. Amin.